Atron Condense arkadaşlar. Demirdöküm. Çalıştırıyoruz. Bakalım arızaya. Şu anda söndü. Evet dostlar, şimdi bakın arıza nedir? Cihaz çalışıyor, fan çalışıyor, fandan proses çalışıyor. Şimdi burada sağ taraftaki arkadaşlar, şu sağdaki buji, soldaki sağdaki buji, soldaki iyon arkadaşlar. İyonizasyon çubuğu. Şimdi bu iyonizasyon çubuğu ne yapıyor? Buradaki ateşi, alevi algılamadığı için kombiyi F04 hatasına düşürüyor. F04 hatası arkadaşlar genel bir kod ateşleme hatası. Şimdi bakın tekrar deneme yapacak. Tekrar bakıyoruz. Bakın burada şurada alev işareti yanıp yanıp sönüyor. Yani iyonizasyondan bir alıyor bir almıyor. Bir alıyor bir almıyor. Dolayısıyla ne oluyor? İyonizasyona göre kart alevi bir algılıyor bir algılamıyor. Bakın tekrar ateşledi. Yandı. Şimdi bakın. Bakın şimdi alev işareti gidip gidip geliyor. Bakın. Ateşleme devam ediyor. Gitti. Yani böyle bir arızayla karşılaşırsanız, F4 ile karşılaşırsanız ve bu şekilde bir sıkıntı yaşarsanız bilin ki arkadaşlar iyonizasyon çubuğunda sıkıntı var. Şimdi biz yeni iyonizasyon çubuğunu takıp ne yapacağız? Deneyeceğiz ve cihazın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.